Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün aslında hiç alanımın olmadığı, hakkında çok da bilgimin olmadığı bir konuyla alakalı geldim. Ve sadece bazı şeyleri düşünüyorum ya. Bunları sizle de paylaşmak istedim. Arkadaşımın arkadaşı diyeyim. Arkadaşıma bir problemini getirmiş. Hamile kalmış, evli ama çocuğu istemiyor. Ve daha çok yeni, 3 haftalık falan galiba bebek, çocuk, fetüs artık ne derseniz. Ve şey söylüyor, ben bir çocuk büyütecek gibi hissetmiyorum. Hani ben bu çocuğa bakamam ve bu çocuğu doğuramam. Yani şu an buna hazır değilim, evliliğim hazır değil, kocam hazır değil, ailelerimiz hazır değil. Ya kesinlikle bir çocuğa açabileceğim bir alan yok. Hani buraya kadar normal. Bu arada korunmalarına rağmen olmuş. Yani orada da normalde hemen bir akla o zaman istemiyorsa korunsaydı gibi salak bir şey geliyor ya. Neyse, küçük bir şehirde yaşıyorlar. Devlet hastanesinde kürtajı yaptıramıyorlar. Bulundukları şehirde de şey yok. Özel hastane yokmuş. Ankara'ya gelmişler. Ankara'da da devlet hastanelerinde kürtajı yaptıramamışlar. Ve şu an işte ne kadar olduğunu söylemedi de arkadaş. Hatta arkadaş da bir yer bulamadı, yani fiyat alamadı. Çünkü şey arıyorlar. Doktor arıyorlar kürtajı yapabilecek. Ya garip bir biçimde yasak değil ama yasak gibi. Yani hani gerçekten aklım almıyor. Neden yapmazsın ya? Hani bir çocuk istenmediği bir hayata gelecek. O anne baba onu istemiyor ya. Ne yapsınlar? Doğurup bir sevgi evinin, bir caminin, bir hastanenin kapısına koysunlar da o çocuklara da bakamıyorsunuz ki. Hani devlet baksın desem tamam ya, böyle bir şey kabul edilebilir mi bir defa ya? Doğurmak istemiyor. Yani o kadar sinirlendim ki duyduğumdan bu yana, doğurmak istemiyor. Sana ne? Hani en temel hak ya ve artık maddi durumları da çok iyi değilmiş. Şey söyledi, kredi çekeceklermiş. Hani ve şey diyor, doktorun ne kadar para istediğini de çok umursamıyormuş. Kadın istemiyor ya. Ben şu an çocuk istemiyorum. Ben evliliğimden emin değilim. Ben hayatımdan emin değilim. Ben bu çocuğu istemiyorum. Ve çocuktan, ya kusura bakmayın ama bu böyle, çocuktan da kurtulamıyor. Ya inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz rahatsız edici bir şey. Gerçekten böyle duyduğumdan bu yana ki birkaç saat oluyor. Zihnimde bu. Ya ne yapacak bu kadın? Hani ne yapsın yani?
Bir kitap okumuştum. Daha önce bahsetmiştim size. Daha doğrusu bir yazar. Annie Ernaux'un kitaplarını okuduğumda Boş Dolaplar değil, Olay. Kitabın adı Olay. Aslında asıl adı Kürtaj ama Türkçe Olay diye çevrilmiş. O kitapta da benzer bir hikaye anlatılıyor ve orada da o dönemde yasak kürtaj ve kadın üniversite öğrencisiyken hamile kalıyor ve çocuğu aldırması gerekiyor. Ve çok kadının başından geçen o travmatik deneyimi anlatıyor. İnanılmaz ürkünç bir şey ya. Kabul edilebilir bir şey de değil. Yani devletin bunu zorlaması, baskıyla çocuğu doğuracaksın. Doğurmayacağım arkadaş, sana ne ya? Düş yakamdan. Gerçekten bilmiyorum ne yapacaklar ama çok üzüldüm ya. Hani kız şey diyor, normalde biz görüşecektik işte. Çok kötü bırakamıyorum falan dedi. Yani hıçkıra hıçkıra ağlıyormuş. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben? Valla bilmiyorum ne yapacak o yani ama benim de şurama böyle şey düştü yani. Bu kadın ne yapacak ya? Bir insan hiç istemediği bir çocukla nasıl bağ kurabilir? Nasıl sağlıklı bir ilişki yürütebilir ki? Ya o evlilikte mutsuz olsa hep şey diyecek. Bu çocuk yüzünden hani belki de işte bu olmasaydı ben onu şurada boşayacaktım, şöyle olacaktı, böyle olacaktı diyecek. Ya da kaçırdığı bir kariyer fırsatı için bu çocuk olmasaydı şöyle olurdu diyecek. Ya da yaşıtları bir yere gittiğinde o çocuğa lanet ederek bakacak. Ya istemiyor ya. Hani bir şey söylememize gerek var mı? İstemiyor ya. Ve bunun parasını vererek de hani kredi çekip vereceklermiş. Hani onu da ödeyeceklermiş ama ona rağmen de bir yer bulamamaları. Bu da inanılmaz can sıkıcı. Bir hata yapmamışsın ki korunmuş ama bir talihsizlik gelmiş başına. Yapacak hiçbir şey yok. Tüm hayatın çok affedersin nokta nokta yatıp yapıp atacaklar yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Üf, bilmiyorum. Ankara'da öneriniz varsa işte yapan yer kurum falan biliyorsanız da yazarsanız iyi olur. Ve aslında bu şurada da çok rahatsız edici. Kanunen var. Uygulamada yok. Yani aslında olmayan bir kanun uygulanıyor ve bir sürü kadının karar verme hakkı elinden alınıyor. Ama aslında şey yok. Böyle bir kural yok yani uyguladıkları şey saçma sapan bir şey. Uf, çok canım sıkıldı ya. Vallahi böyle hiç de video çekesim yoktu da neyse dedim bunu bir anlatayım. Öyle. Umarım bir an önce kadına bir çözüm bulunur yani. Böyle sinirlenemedim bile biliyor musunuz? Normalde böyle şeylere hani sinirlenirim, yükselirim falan ya. Ya hani kadının çaresizliği o kadar bedenimi sardı ki ya bu kadın ne yapacak? Böyle bir öfkelenemedim bile ya. O çaresizlik içinde ben de sıkışmış hissediyorum şu an. Ne yapacak bu kadın ya?
Yarın öbür gün kocasıyla boşasa zaten koca çocuğuyla beraber şey yapacak. Çok affedersiniz, hayatı piç olacak o kadının. Oh. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve sakın hamile falan kalmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Hadi görüşürüz.